Poyraz, bu arabalar çok kirlenmiş anneciğim. Arabalarımızı yıkayalım ister misin?
Evet.
Tamam, ben buraya böyle bir havuz hazırladım arabalar için. Daha temiz olmaları için bu havuzumuzu biraz köpürtelim mi?
Evet.
Tamam, al bakalım sen bunu. Islat istersen süngerini. Islat, ıslat, ıslat. Evet, şimdi birazcık şampuan da dökelim. Tut anneciğim güzelce. Evet, şimdi köpürt bakalım. Böyle köpürt. Böyle yapacaksın, böyle. Şimdi ben buna da şampuan dökeceğim. Evet, şimdi bunu böyle köpürteceğiz. Havuzumuz böyle köpük köpük olacak. Sen de yap böyle, bak. Gördün mü nasıl köpürüyor? Seninkini de köpürtelim mi birazcık, bak. Gördün mü? Çok güzel oldu. Oo, şampuanla da çok güzel koktu. Arabalarımız tertemiz olacak değil mi?
Şimdi bunu
Evet, yeteri kadar köpürdü mü sence?
şunu daldırıyorum.
Evet, güzel oldu. Köpük köpük oldu.
Şunu daldırdım.
Daldırdın mı? Oo, ilk araba girdi bile içeriye, köpüklü havuza. Ben de bu iş makinesini alayım. Uuu, rın rın. Çok güzel gözüküyor bu köpük havuzu ya. Hop, cup.
Daldı. Daldı birisi.
Evet. Evet, arabalar çok güzel yıkanıyor.
Daldılar.
Sarı araba da daldı suyun içine. Şimdi hangi arabayı daldıralım?
O gözüküyor hala.
Evet, köpük havuzunda yüzüyor arabalarımız. Şimdi bu siyah arabayı daldırıyorum. Düt düt. Çup. Oo, bu da daldı. Bakalım bütün arabalarımızı daldıralım, yıkayalım Poyraz.
Evet.
Çup. Evet, çok kirlenmiş bu arabalar ya. Oo, düt düt. Traktör de geliyor. Bu traktör çok çalışmış. Çok kirlenmiş. Hop. Bu da gitti. Sen hangi arabayı koyuyorsun şimdi? Sarı arabanı mı daldırıyorsun? Evet, bir de burada bir çekicimiz kaldı. O çekiciyi de daldıralım.
Tamam.
Evet, hadi bakalım yıkamaya hazır mısın Poyraz onları?
Evet.
Köpük havuzunda. Tamam. Oo, Joker de buradan bakıyor. Oo, çok güzel gözüküyor ya. Ben de mi atlasam, ne yapsam bu havuza? Oy, dayanamayacağım ya. Ben de giriyorum havuza. Çıp. Ah, Joker de girdi Poyraz havuza. Dayanamadı. Bak buradan kim geliyor? O Tospik de geldi. Ah, Tospik de girdi havuzumuzun içine. Hadi o zaman alalım biz bunlarımızı.
Evet, daha da köpük yapalım, köpük yapalım. Hadi bakalım yıkayalım, köpükleyelim arabalarımızı. Oyuncaklarımızı Poyraz. Hadi bakalım. Oo, çok güzelmiş burası ya. Dit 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 dit. Ha ha ha, çok güzelmiş. Poyraz, sen yıkıyor musun?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım sen yıkamaya devam et. Uhu, çok eğlenceli burası. Ah, o da ne? Poyraz, havuzun içinde köpek balığı var. Eyvah, bütün arabaları yiyecek. Tosbi'yi yiyecek Poyraz. Çabuk kurtarmalıyız. Eyvah, havuzda bir köpek balığı. Nereden geldi bu ya? Oo, kapmaya çalışıyor. Poyraz elini kapacak, elini kapacak. Oo, çek elini, çek elini. Çabuk. Oo, gözükmüyor şu an nerede olduğu. Çabuk arabalarımızı kurtarmalıyız buradan Poyraz. Çabuk anneciğim, arabaları çıkartalım köpek balığı yemeden.
Arabaları kurtarmamız lazım.
Evet anneciğim, arabaları kurtarmalıyız. Köpek balığı geziyor havuzun içinde. Nereden geldi bu köpek balığı ya? Çabuk çabuk bütün arabalarımızı bulalım. Bütün arabalarımızı kurtaralım. Ah, ben Joker'i çıkardım. Poyraz, bütün arabaları bul anneciğim.
Ah, ben Tosbi'yi çıkardım.
Oh, ben de çıkartıyorum arabaları. Bakalım. Ay, bulunmuyor.
Aa, ben traktörü, ben de çekici.
Evet. Çabuk anneciğim. Çabuk ol. Evet, ben de sarı arabayı buldum. Eyvah, nerede bu arabalar ya?
Şurada bir tane var.
<gasps> Köpek balığı gene gözüktü Poyraz, çabuk. Çabuk anneciğim, elini yiyecek, çabuk. Çabuk. Başka kaldı mı araba? Of, köpek balığı çok acıkmış herhalde ya. Çok acıkmış bu köpek balığı.
Başka yok.
Poyraz, Poyraz dikkat et. O kalmadı mı araba?
Evet.
Emin misin? İyi baktın mı?
Evet.
Köpek balığı gene gözükmüyor. Gene suların derinliklerine gitti herhalde. Aa, burada araba kalmış Poyraz. Hepsini bulamamışsın anneciğim. Hadi bakalım. Oo, köpek balığı gene çıktı. Poyraz eline doğru geliyor anneciğim. Eyvah. Gönder anneciğim köpek balığını. Oo, oo. Ham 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 yiyecek köpek balığı senin elini. Oy. Aa, Poyraz, bu köpek balığı da oyuncakmış anneciğim. Oyuncaklarımızın arasında karışmış arasına. Bak, oyuncakmış. Biz de gerçek köpek balığı zannettik bunu, değil mi?